Merhaba arkadaşlar. Daha önce hazırladığım örnek çizim videolarını incelediyseniz figür veya nesnenin yapı ve hareket çözümlemeleri sırasında basit geometrik formların ne kadar çok işe yaradığını ve bu geometrik formları serbest açılarda çizebilmenin ne kadar önemli olduğunu fark etmiş olmalısınız. İşte bu çalışmada basit bir dikdörtgen prizma üzerinden nesnenin açılarıyla nasıl oynayabileceğimizi ve nelerin değişeceğini size anlatmaya çalışacağım. Önce en basit, en bilindik olanla başlayalım. Daha algılanır olsun diye nesnemi biraz uzağa alacağım. Kaçma noktaları kağıdın içinde kalsın. Evet, burası iyi. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi nesnemiz ufuk çizgisine belli bir mesafede duruyor. Bu sebeple üst yüzeyi bir miktar görünüyor ve sağ ve sol kenarları neredeyse eşit bir miktarda görünüyor. Nesneyi ufuk çizgisinden uzaklaştırdıkça, yavaşça uzaklaştırıyorum. Gördüğünüz gibi nesnenin görünüş açıları değişti. Daha üstten görünür bir duruma geldi. Biraz daha götürelim. Evet. Bakın daha önceki pozisyonlarına göre daha da üstten görünen bir durumda görünüyor nesnemiz. Şimdi bunu nereye kadar devam ettirebilirsiniz? Bunu daha önce bölüm 10 videosunda açıklamıştım. Bir perspektif deformasyon sınırı var arkadaşlar. Şu anda tam o sınırda duruyoruz. Bunun altında bir çizim gerçekleştirmeye başladığınızda nesneniz artık gözün kabul edemeyeceği bir bozuk görüntüye sahip olacaktır. Bakın devam ettireyim. İşte gördüğünüz gibi rahatsız edici bir görüntü oluştu burada. Yani deformasyon sınırına kadar nesneyi ufuk çizgisinden uzaklaştırarak daha üst görüntüleri elde edebilirsiniz. Görünüş açılarını değiştirebilirsiniz kısacası. Ancak deformasyon sınırının altına indiğinizde artık gözün kabul edemeyeceği bazı görüntülere ulaşırsınız ve sınavlarda kesinlikle deformasyon sınırının altında çizimler gerçekleştirmemelisiniz. Bu durumun aynısı ufuk çizgisinin üstüne yapılan çizimler için de geçerlidir. Ufuk çizgisine doğru yaklaştırdıkça nesnem gördüğünüz gibi daha sağlıklı görünüyor. Nesnenin üst yüzeyi ufuk çizgisine çok yakın bir durumdayken neredeyse artık hiç görünmez bir duruma geldi. Ufuk çizgisine ulaştığım anda nesnenin tabanını üstten, nesnenin üstünü ise alttan görür bir duruma geldim. Ve ufuk çizgisini geçtiğim anda nesnenin tamamını alttan görür durumdayım. Bakın işte burada net görünüyor. Nesnenin hem üstünü hem de altını alttan görüyorum. Tamamını alttan görüyorum nesnenin. Herhangi bir deformasyon yok çünkü deformasyon sınırına henüz gelmedim. O yüzden sağlıklı görünüyor. Biraz daha ilerletirsem hala sağlıklı görünüyor ama artık sınırda sayılırım. Bunun üstüne çizimi gerçekleştirirsem nesnem bozuk görünecek. Devam edelim, onu da görelim. İşte bakın nesnemiz deformasyon sınırının üstüne çıktığında ne kadar rahatsız edici bir durumda görünüyor. Bu çok önemli. Ufuk çizgisinden uzaklaşarak nesnenin görünüş açılarını değiştirebilirsiniz. Ancak bir yere kadar, bir yerden sonra nesneniz kesinlikle problemli görünecektir arkadaşlar. Şimdi diğer örneğe gelirsek, Tekrar konumunu ayarlayalım. Diğer örnekte nesnenin konumunu hiç değiştirmeden nesneyi sadece kendi etrafında döndürerek de bazı çizimler gerçekleştirebileceğimizi göreceğiz. Dikkatli inceleme takip etmenizi tavsiye ederim. Bakın çok dikkatli incelerseniz nesnemiz sola doğru döndükçe nesneyi oluşturan kaçma noktaları ufuk çizgisi üstünde yer değişikliği yapıyor gördüğünüz gibi. Konumları değişiyor. Ufuk çizgisi üzerindeki konumları değişiyor kaçma noktalarının. Bu değişiklik nesnenin tam karşıdan göründüğü ve çizim literatüründe tek kaçma noktalı perspektif denilen pozisyona, duruma gelene kadar devam ediyor gördüğünüz gibi. Bu durumda istisnai durum şu ki kaçma noktalarından bir tanesi hala ufuk çizgisi üzerinde bulunurken diğer kaçma noktaları artık herhangi bir noktada buluşmuyorlar. Sonsuza dek ufuk çizgisine paralel bir şekilde hareket ediyorlar. Herhangi bir buluşma noktası yok gördüğünüz gibi. Ancak en küçük bir değişiklikte bu nesnenin çok hafif yandan görünmesi gibi bir durum söz konusu olduğu andan itibaren, işte şu hali mesela, <clears throat> nesneyi oluşturan kaçma noktaları yine ufuk çizgisinin üzerindeki yerlerini alıyorlar. Şu anda gördüğünüz gibi tam karşımızda bir kaçma noktası var ve çok çok uzakta, sonsuza yakın bir noktada ufuk çizgisiyle birleşen, hafifçe daralarak ilerleyen diğer kaçma noktası bulunuyor. Nesne ne kadar çok dönerse bu kaçma noktaları ufuk çizgisinde daha yakın mesafelerde birleşir duruma geliyorlar gördüğünüz gibi. Ama en önemlisi kesinlikle ve kesinlikle nesne ne kadar açı değişikliği yaparsa yapsın her daim kaçma noktaları ufuk çizgisi üzerinde bulunuyorlar. Bir tek bu tam karşıdan görünen özel durum dışında. Bu durumda yine gördüğünüz gibi <clears throat> noktalardan bir tanesi hala ufuk çizgisi üstünde, ancak diğer kaçmalar artık herhangi bir noktada buluşmuyorlar. Sonsuza dek ufuk çizgisine paralel hareket ediyorlar. Bu da bir diğer örnekti arkadaşlar. Şimdi ise diğerine gelelim. Bu çalışmada daha önce bahsetmediğim bir konuya değinmek istiyorum. Bakış noktası denilen bir kavram var arkadaşlar. Bakış noktası çizimini yapmaya çalıştığınız nesnelere veya figürlere diyelim, yani kompozisyona sizin nereden baktığınızı söyleyen bir çizgidir. Şu anda ekrana gelen mavi çizgi sizin bakış noktanızı ifade ediyor. Yani sizin bu kompozisyondaki konumunuzu ifade ediyor. Ve önünüzdeki yani ve görünen dikdörtgen prizma da tam olarak sizin önünüzde görünen bir dikdörtgen prizma gördüğünüz gibi. Ancak bu şöyle çevrenize bakarsanız her şey tam olarak karşınızda bulunmaz. Birçok nesne sağınızda solunuzda bulunur. İşte bakış noktanıza göre bu nesnelerin çizimi nasıl gerçekleştirilir diye merak ediyorsanız kaçma noktalarında herhangi bir değişiklik yapmıyorsunuz. Sadece yaptığınız tek şey nesneyi sol kenara yakın veya sağ kenara yakın çiziyorsunuz. Hemen örneğini göstereyim. Bakın nesneyi sağa doğru aldıkça Daha farklı bir görüntüye ulaştığını görüyorsunuz. Sola doğru aldığımız zaman da aynı şey olacak. Gördüğünüz gibi. Bakış noktamıza göre daha solda veya sağda kalan nesnelerin çizimi de bu şekilde gerçekleştiriliyor. Kaçma noktalarının yerlerini değiştirmiyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Sadece nesnenin çizimini gerçekleştirdiğiniz yeri değiştiriyorsunuz bakış noktanıza göre. Bu nesneyi de daha önce örneğini gösterdiğim gibi kendi etrafında döndürmek isterseniz aynı uygulamayı yapıyorsunuz. Kaçma noktalarının yerlerini ufuk çizgisi üstünde olmak şartıyla değiştireceksiniz ve nesneniz daha serbest açılarda görünür bir duruma gelecek arkadaşlar. Bir diğer uygulamaya gelirsek, hatırlarsanız daha önceki çalışmamızda nesnenin konumunu hiç değiştirmeden, bulunduğu yeri hiç değiştirmeden kendi etrafında döndürmüştük ve yüzeyleri birbirinden daha farklı görür hale gelmiştik. Bu esnada kaçma noktalarının ufuk çizgisi üstünde yer değiştirdiğini gözlemlemiştik ama asla ufuk çizgisinden kopmadığını, sadece bir yer değişikliği söz konusu olduğunu gözlemledik. Şimdiki çalışmamız buna biraz benziyor ancak bu sefer kaçma noktalarının ufuk çizgisiyle olan ilişkilerini kopartacağım. Daha rahat algılansın diye kaçma noktalarının yerlerini vurguluyorum. Şimdi arkadaşlar sağ taraftaki kaçma noktasını hiçbir şekilde değiştirmeyeceğim. Ufuk çizgisi üstündeki konumunu sabit tutuyorum. Sol taraftaki kaçma noktasını ise ufuk çizgisinden kopartacağım ve bağımsız durumlara taşıyacağım. Hemen örnek olarak biraz ileriye alayım. İşte bakın gördüğünüz gibi sol taraftaki kaçma noktam ufuk çizgisinden koptu. Sağdaki ise hala ufuk çizgisi üzerinde ve bu sebepten dolayı, bu değişim yüzünden nesnem artık sağ kenarı üzerine, yani sabit tuttuğum kenarı üzerine doğru devrilmeye başladı. Biraz daha abartırsam bunu daha iyi gözlemleyebilirsiniz. Bakın sabit tuttuğum kenar üzerine gördüğünüz gibi nesnem devriliyor. Bu çizime arkadaşlar çizim literatüründe 3 kaçma noktalı perspektif diyorlar. Deniliyor yani. <clears throat> Bu şu anda anlatımım, şu anda yaptığım anlatım aslında 3 kaçmalıyı anlatmak için pek doğru değil ama yeri geldiği için söyledim. Serbest açılarda görünen düzlemler elde etmek isterseniz buna benzer bir çizim gerçekleştireceksiniz. Bu uygulamanın aynısını sol tarafı için de yapabiliriz. Sol tarafı sabit, sağ tarafı hareketli kılarak nesneyi bu sefer sabit tuttuğumuz sol kenarı üzerinde devirebiliriz. Bakın şu anda yapıyorum. Gördüğünüz gibi sağ kenardaki kaçma noktasını ufuk çizgisinden kopardım. Yükselttikçe sabit tuttuğum sol kenarı üzerine devrildiğini görebiliyorsunuz. İşte bu 3 kaçma noktalı perspektiftir ve eğimli düzlemler elde etmekte kullanabileceğiniz bir yöntemdir. 3 kaçmayı daha net anlaşılsın diye şöyle örneklendirebilirim. Mesela bunu bir ev olarak düşünürsek şu anki halini de, yani kaçma şu anda görünen halini de bir evin duvarları olarak düşünürsek, evin çatılarını elde etmek için, yani o eğimli alanları elde etmek için kaçma noktalarının Çatı sonuçta iki kenar olacağı için kenarlardan hangisine açılı yapmak istiyorsak o kenara ait kaçma noktasını ufuk çizgisinin üzerinde bir yere yerleştiriyoruz ve böylece çatının eğimini elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Diğer kenardaki çatı için de işte bu şekilde bir uygulama yapılabilir arkadaşlar. Ancak evin gövdesini şu anda göründüğü gibi ufuk çizgisi üstünde bulunan iki kaçma noktası üzerinden gerçekleştirmeniz gerekiyor. Son olarak şu anda gördüğünüz gibi altta bir düzlem var. Nesnenin üzerinde durduğu bir zemin var. Düzlemle hiçbir şekilde paralelliği olmayan, tamamen serbest açılarda görünen bir çizim yapmak istediğinizde arkadaşlar ufuk çizgisiyle olan bütün bağları kopartıyorsunuz. Hemen gösteriyorum örneği. İşte bakın şu. Ufuk çizgisiyle olan bağları kopardıkça nesnemiz düzlemden bağımsız bir duruma geçiyor gördüğünüz gibi. Düzlemimiz hala ufuk çizgisinin üzerinde bulunan kaçma noktalarına doğru bize yönler tarif ederken düzlemin üzerinde bulunan dikdörtgen prizmamız ufuk çizgisiyle olan ilişkisini tamamen kopardığı için serbest bir açıda düzlemle hiçbir şekilde paralelliği olmayan bir görüntüye sahip bir duruma geldi gördüğünüz gibi. Şimdiye kadar anlattığım bu artık kaç tane, 3-4 tane sanırım farklı, bu 3-4 farklı uygulama son derece size faydalı olacak uygulamalar. Kesinlikle pratiklerinin yapılması gerekiyor. Yoksa örnek çizim adı altındaki videolardaki anlatımlara asla ulaşamazsınız. O uygulamaları gerçekleştiremezsiniz arkadaşlar.